Ben genelde sabahları tercih ediyorum ancak sabah, öğle, akşam fark etmez. Ne zaman tüketirseniz tüketin ancak kesinlikle deneyin. Yani zevkli, zevkli tadı, mercimek ve fasulye bizi nasıl mutlu ed... Mercimek, mercimek ve fasulye, mercimek konuşamadım. Herkese merhabalar. Ben diyetisyen fizyoterapist Pelin Velioğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle modumuzu yükselten besinler hakkında konuşacağız. Havaların soğuması ve evde geçirdiğimiz zamanların daha fazla olmasıyla birlikte hepimizin mod olarak düştüğü, kendini bıkkın hissettiği zamanlar oluyordur. Böyle durumlarda modumuzu yükseltmek için çareyi genelde bir şeyler yiyerek bulmaya çalışıyoruz. Bu noktada yapılan hata ise genelde ilk seçenek olarak şekerli ve yüksek kalorili yiyecekleri tercih etmek oluyor. Ancak burada birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Son zamanlarda beslenme ve ruh hali arasındaki ilişki üzerine birçok çalışma yapılıyor. Yapılan çalışmalara baktığımızda bazı yiyeceklerin beyin sağlığını ve belirli duygu durum bozukluklarını iyileştirebildiği gösteriliyor. Tabii ki ruh halimiz stres, çevre, yetersiz uyku, genetik gibi birçok faktörden etkileniyor. Ancak bu video için ruh hali ve beslenme ile ilgili yapılmış bazı çalışmaları biraz derledim ve bugün sizlere modumuzu yükseltebilecek dokuz besinden bahsedeceğim. Birinci besin bitterçikolata. Bitterçikolata flavonoidlerden zengindir ve flavonoidler iyi bir ruh halini desteklemektedir. Ayrıca bitterçikolata beynimiz için de hızlı bir yakıt kaynağı olduğundan ruh halimizi iyileştirebilir. Tüm bunlara ek olarak bitter çikolatanın yüksek bir hedonik derecesi de vardır. Yani zevkli tadı, dokusu ve kokusu da iyi bir ruh halini desteklemektedir. Eğer siz de seviyorsanız meyve hakkınız yerine bazen bir iki kare bitterçikolata tercih edebilirsiniz. Tabii tercih ettiğiniz bitter çikolatanın yüzde yetmiş kakao içermesine özen göstermeyi unutmayın. İkinci besin fermente yiyecekler. Yoğurt, kefir, kombuça çayı ve lahana gibi fermente besinler bağırsak sağlığını ve dolayısıyla da ruh halini iyileştirebilirler. Eğer bağırsaklarımız sağlıklıysa güçlü bir bağışıklık ve sindirim sistemimiz olacağından kendimizi mutlu hissederiz. Yani sağlıklı bir bağırsak eşittir iyi bir ruh hali diyebiliriz. O sebeple siz de modunuzu yükseltmek için bağırsak sağlığını destekleyen fermente besinleri tercih edebilirsiniz. Üçüncü besin muz. Muz, dopamin ve serotonin gibi iyi hissettiren nörotransmitterlerin sentezlenmesine yardımcı olan B altı vitamininden zengindir. Ayrıca yeşil olan muz, prebiyotik besin kaynağı olarak bağırsaktaki yararlı bakterilerimiz için gereklidir. Yani az önce söylediğim gibi sağlıklı bir bağırsak eşittir iyi bir ruh hali dediğimizden muzu da modunuzu yükseltmek için tercih edebilirsiniz. Dördüncü besin yulaf.
Yulaf sabah sizi iyi bir ruh halinde tutabilecek tam tahıllardan biridir. Özellikle kış aylarında ruh halini yükseltmeye yardımcı olur. İçerdiği lif sindirimi yavaşlatmakta ve enerji seviyenizi korumak için kan şekerini kademeli olarak yükseltmektedir. Hemen kendimden bir örnek verecek olursam, canımın tatlı çektiği sabahlarda özellikle tercihim sıcak bir yulaf lapası oluyor. Üzerine bir küçük boy muz ve bir tatlı kaşığı şekersiz fıstık ezmesi eklediğimde ise benim için tam bir vazgeçilmez. Sizlere de kesinlikle tavsiyemdir. Ben genelde sabahları tercih ediyorum ancak sabah, öğle, akşam fark etmez. Ne zaman tüketirseniz tüketin ancak kesinlikle deneyin. Beşinci besin orman meyveleri. Ahududu, böğürtlen, yabanmersini gibi antosiyanin içeriği yüksek meyveler düşük depresyon riski ile ilişkilendirilmiş. Mekanizmalar tam olarak belli olmasa da içerdiği antioksidan ve fenolik bileşiklerin depresyon ve diğer duygu durum bozuklukları ile ilişkili inflamasyonu yönetmeye yardımcı olabileceği söyleniyor. Az önce bahsettiğim yulaf lapası üzerine bazen orman meyvelerini tercih edebilirsiniz ya da ara öğünlerde süt veya yağlı tohumlarla birlikte tüketebilirsiniz. Altıncı besin kabukluyemişler. Badem, ceviz, fındık, kaju, yer fıstığı gibi kabukluyemişler bitki bazlı protein, sağlıklı yağlar ve lif bakımından yüksektirler. Ek olarak ruh halini yükselten serotonin üretmekten sorumlu triptofan amino asidini de sağlarlar. Ayrıca selenyum ve çinko minerallerinden de zengindir kabukluyemişler. Bu mineraller de beyin fonksiyonlarını destekleyerek depresyon riskini azaltabilirler. Sizler de kahvaltılarınızda, salatalarınızda ya da ara öğünlerinizde kabuklu yemişleri çiğ olarak tercih edebilirsiniz. Ancak porsiyon kontrolüne dikkat etmeyi unutmayın. Çünkü aşırı tüketilebiliyor bu kabuklu yemişler ve buna bağlı olarak da çok fazla kalori alıyor olabilirsiniz. Yedinci besin mercimek ve fasulye. Mercimek ve fasulye bizi nasıl mutlu edecek demeyin. Bu besinler lif ve bitki bazlı proteinden yüksek olmanın yanı sıra serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterlerin sentezlenmesini arttırarak ruh halini arttırmaya yardımcı olan mükemmel B grubu kaynaklarındandır. O yüzden haftada en az iki gün kuru baklagil tüketmeyi ihmal etmeyin. Sekizinci besin somon. Somon iyi bir omega üç kaynağıdır. Omega üç yağ asitleri vücudumuz tarafından üretilemeyen ve diyetimizde almamız gereken esansiyel yağ asitlerindendir. Omega üç yağ asitleri özellikle düşük depresyon seviyeleriyle ilişkilendirilmiş E P A ve D H A'dan zengindir. O yüzden haftada en az iki gün somon, sardalya, uskumru gibi omega üçten zengin balıkları tüketmeye özen gösterin. Dokuzuncu ve son olan besin ise kahve. Bu liste kahvesiz olamazdı diye düşünüyorum. Modumuzu yükselten yiyecek değil, içecek olan kahvenin içindeki kafein bir uyarıcıdır ve bu nedenle uyanıklığı ve dikkati arttırır.
Ancak aşırı tüketimi de bazı olumsuzluklara yol açabilmektedir. Özellikle yatmaya yakın içilen kahve uyku bozukluğu yapabilmektedir. Bu nedenle içtiğiniz saate ve miktar olarak da sağlıklı yetişkinler için günde dört yüz miligram kafeinin üstüne çıkmamaya lütfen dikkat edin. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bugün saydığım besinlerden siz hangilerini modunuzu yükseltmek için tüketiyorsunuz veya tüketeceksiniz? Benimle yorumlarda cevaplarınızı paylaşın. Hepsini okumaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.